Sevgili dostlar merhabalar. Şehir dışında olduğumdan dolayı bu hafta e, iddaa videoları çekemedik ama cumartesi için sizlere ufak bir kupon önerisinde bulunabilirim. Biliyorsunuz birçok takımın artık amacı kalmadı. Son maçlar oynanıyor liglerde ama gollü maçlar görebiliriz. Şöyle Beşiktaş'ın e, Kasımpaşa karşısında ilk yarıda atacağı bir gol, yani Beşiktaş'ın kendisine sıfır beş üst değerli gibi görünüyor. Yine aynı şekilde Trabzonspor kendi sahasında Alanyaspor'a ilk yarıdan bir gol atabilir. Oranı bu şekilde yatıyorsa bu iki maçı yaklaşık bir doksan orandan alabilirsiniz. Ama biraz daha yükselteyim diyorsanız Nice Lyon maçı var akşam bir de e, saat yirmi ikide. Bu maçı da karşılıklı gol var alırsanız oranı iki kırklara kadar çekiyorsunuz. Dediğim gibi oran yeterliyse ilk iki maçı alabilirsiniz. Arttırayım diyorsanız biraz risk alıp Lyon maçına karşılıklı gol var alabilirsiniz. Tavsiyelerim bu şekilde. Her zaman dediğim gibi kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz miktarlarla oynayın, oynayınız ve kafanıza yatıyorsa değerlendirin. Sevgiler, saygılar, kupon şansımız bol olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim.